Tanrıcılık rahip merkezli değildir. Tanrıcılık bir din değildir. Hayatın ta kendisidir. Zaten Türklerde maddi hayat ve manevi hayat da birbirinden ayrı değildir. Eğer tanrıcılık bir din değilse, hayatın ta kendisi ise hepimizin ayrı hayatları vardır ve ayrı bir yolu vardır. Zaten Türklerde çoklu dünya anlayışı vardır. Orta dünya, yukarı dünya, aşağı dünya, benim dünyam, senin dünyan, herkes bir dünyadır. Tanrıcılıkta ben kendi dünyamın içinde yaşarım ve sen de kendi dünyanın içinde yaşarsın. Bu nedenle tanrıcılıkta tek tip bir kalıp sunmak çok mümkün değildir. Tanrıcılığın terimlerine gelirsek eğer, tanrıcılıktaki manevi liderlere kam denir. Kadim Türk inancını adlandırmak istersek bunu tanrıcılık kelimesiyle adlandırırız. Çünkü kadim Türk inancını Yaradan'ın adından başka bir adla isimlendirmek mümkün değildir. Bu inanca mensup kişiye de tanrıcı deriz. Fakat tanrıcı derken ben tanrıcılık öğretisinin, tanrıcılık inancının bir taraftarıyım anlamında bu kelimeyi kullanmayız. Tanrıcıyım derken ben direkt Tanrı'ya bağlıyım anlamında kullanırız bu kelimeyi. Çünkü alandan aldığım bilgi şöyledir. Tanrıcılıkta başçılık, öğrencilik olmaz. Biz bilgiyi direkt Tanrı'dan alırız. Yani tanrıcıyım demek ben direkt Tanrı'ya bağlıyım anlamındadır. Tanrıcılık inancının taraftarıyım anlamında değildir. Eski inançlar fıkraların içerisinde saklanıp yaşamaya devam ederler. Tanrıcılığın izlerini aramak istiyorsanız lütfen fıkralara bakınız. Oflular için söylenen "onlar direkt Allah'a bağlı" lafı aslında eski Türk inancını anlatan, eski Türk inancının fıkralarda yaşayan halidir.